Önemlisi de belki hastalığın belirtilerini iyi değerlendirmek gerekiyor. Şimdi meme kanseri dediğimizde o belirtiler neler, onu soralım.
Evet. Belirtilerden başlıcası kitle. Yani meme kanserleri yüzde altmış dolayında kitleyle kendini gösteriyor. Yani memede bir kitle. Bu kitle hastanın kendisi tarafından da fark edilebilir, hekim tarafından da fark edilebilir. Bunun yanında, kitle yanında çok büyük oranda kitleyle başvuruluyor. Hekim kitleyi bulabiliyor ya da hasta kitleyle gelebiliyor. Kitle fark ederek gelebiliyor. İkinci sırada e, meme cildinde değişiklikler. Bunlar çekintiler olabilir. Yani çekinti dediğimiz şey nedir? Mesela bir gamze düşünün.
Hı hı.
Yani meme derisinde gamze gibi bir çekinti. Daha önce olmayan bir çekinti olabilir. Meme başında aynı çekinti olabilir. Meme başından akıntı. Bu kanlı bir akıntı da olabilir. Bizim seröz dediğimiz böyle e, renksiz bir akıntı da olabilir. Farklı bir renkte de olabilir. Akıntılar önem taşı, taşıyabilir. E, meme cildinde kalınlaşmalar.
Hı.
Kalın meme cildi haline gelmesi bir bölümünün. Bunlar belirti olabilir. Meme derisinde ülserasyonlar. Meme başında kaşıntılar. Hatta egzamatöz lezyonlara kadar meme başı ve meme etrafında, meme başı etrafında egzama tarzında e, kaşıntılarla dermatoloji kliniklerine gider bu hastalar. Ama aslında e, bu paje dediğimiz, paje hastalığı dediğimiz meme başı altındaki süt kanallarından oluşan bir meme kanseridir bu. Dolayısıyla bu kaşıntılara da e, önem vermemiz ve hekime gitmemiz e, son